Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra uzun videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi InShot'a giriyoruz. Oradan biliyorsunuz bizim bir serimiz var. Birlikte edit yapıyoruz. Part 1, Part 2 vesaire. En son sanırım 3'te kalmıştık. İnternetim olmadığı için bakamadım. Ben bunu en kısa zamanda atmaya çalışacağım. Gerekirse bugün atacağım arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar InShot'a giriyoruz. Bildiğiniz gibi videolar falan. Oradan şimdi bakın şu şekilde. Ben bir tane video seçip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu seçtim. Şimdi bu şekilde öncelikle şuradan Instagram'dan seçtiğim için şöyle Instagram hesabını saklamak için şöyle bakın. Şu şekilde tek tek. Bir tık geri. Bu arama ne yazsın diye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakın şu şekilde şöyle böyle, tamam. Şimdi bu yazının gözüküp gözükmemesi için kararsızım. Öncelikle şöyle yapayım. Yaptık, bunu da yaptık. Şöyle bakın şu şekilde ilerliyoruz. Bakın burada kesip diyor. Bakın şöyle bir tık bunu buraya, bir tık bunu buraya, bir tık bunu buraya, sonra bir tık da bunu buraya aldıktan sonra birazcık daha getirebilirim. Bir tık. Bir tık çok götürdüm. Bir tık. Ha. Bakalım. Sonra şunu şöyle yapma şansım var mı? Ha. Bakalım. Video içeriği nasıl olmuş? Değişen bir şey yok. Sadece bir şurada Instagram yazdı mı şey? Bakın arkadaşlar, burada farklı bir Instagram hesabından almış. Dikkat ettiyseniz. Ben de başkasından aldım. Neyse. Arkadaşlar videoyu dışa aktaralım. Ondan sonra videoya devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu yüklenirken ben de sizden şey isteyeyim. Beğeni, yorum arkadaşlar. İçerik çok güzel gidiyor ama hiç izlenmemiz hepsi çok düşük arkadaşlar. Hatta attığım shorts videoları en düşük bir izlenmeye başladı. Neden bu şekilde oluyor bilmiyorum. Lütfen izlenmeyi ve beğenileri arttırın arkadaşlar. Hadi videoya devam edelim.
Ben bu videoyu paylaştım mı? Hiçbir fikrim yok ama yine de yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada anlatılan arkadaşlar 1 ton kaldırabilen bir tane. 17 ton kaldırıyor. 1 ton bile kaldıramaz dediler. 17 ton kaldırdı. Şu bakın. Yaklaştırabiliyorduk. Neyse şuradan şöyle yapalım. Arkadaşlar bu küçük şey. Bakın bu küçük şey 1 ton bile kaldıramaz dediler. 17 ton kaldırdı. Bu küçücük şey. Bu gördüğünüz küçücük şey arkadaşlar. Bu gördüğünüz küçücük şey. Şöyle yer alalım. Şöyle devam edelim. Şimdi şuradan. Bu zaten bu adamı tanıyorsunuz. Şöyle bir tık. Stil. De bir dinleyelim.
Desteği verir ve bu gençlerin arkasında durur.
Adam haklı. Bu gençlerin arkasında durmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar başka cevap sende diye şöyle dışa aktar diyorsunuz. 30 FPS diyor değil 60 FPS diye. Bir dakika. Şöyle bir geri yapalım. 30 değil 60 FPS diyorsunuz. Dışa aktar diyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu uygulamayı ben videolarda adını söylüyor muyum bilmiyorum ama ben InShot kullanıyorum arkadaşlar. Neyse bu yüklensin, devam ederiz. Evet arkadaşlar, editleyeceğimiz son videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle.
Herkese
Tamam, o zaman şey oluyor. Ben dedim o karanlığı kaldırayım da videonun girişindeki o karanlık. Şöyle kaldır. Tamam. Filmden bir kesit arkadaşlar. Genelde çoğunluk bu izleniyor. O yüzden film kesitleri veya böyle güzel sözler paylaşanları paylaşıyorum. Eğer farklı bir şey, farklı bir içerik isterseniz farklı bir içerik de paylaşabilirim arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir izleyeyim. Ondan sonra birazcık daha editlemem gereken yer varsa videoyu devam ederiz. Şimdi arkadaşlar video bayağı uzun geldi bana. Mesela bakın 24 dakika adamın konuştuğu kısımla o 24 dakikanın birleştiği kısım çok abartı olmuş. Ben o yüzden birazcık kırpacağım. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın konuşmayı şurada bitiriyor.
Kahpe. İnsanlar daha kahpe.
Şimdi bakın buradan başlıyor. Şurada bitirebiliriz diye düşünüyorum. Ama öncelikle şarkıya göre ayarlamam lazım.
Sönmeden yüreğime söyle gökyüzüne, o nerede?
Tamam, tam burada kapatabiliriz videoyu. Şu şekilde. Tekrar dinliyorum.
Yüzüne, o Nerede?
Arkadaşlar, çok güzel oldu. Umarım video hoşunuza gider. Hatta bugün atabilirim. 11.53. 7 dakika sonra atmam gerek. Dışa aktar 30 değil 60 FPS dışa aktar. Hadi o zaman Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hadi görüşürüz.